Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Age of Empires 3 oynayacağız. Bu efsane oyunu size sunuyorum. Ve bundan acayip zevk alıyorum. Umarım siz de zevk alırsınız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Normalde oynayacağız. Play diyoruz. Bir de söyleyeyim. Bu oyunu şey aldım yani. Gerçek, orijinal Steam'den 69 liraya, yok 59 liraya 11.5'a mı ne düşmüştü?
The story of why my family first came to the New World begins with the attack on Malta, the last stronghold of a dying order of Crusader Knights.
Left 4 Dead'le beraber aldım bunu. Neyse geçeyim ben burayı. Şu burada hiç dinleyemem, hiç çekemem cidden. Evet hadi başlasın artık. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçmek istiyorum çünkü ilk videomda siz de fark etmişsinizdir, lobide çok uzun zaman geçirdik. O yüzden bunu size tekrardan yapmayacağım. Size direkten oyuna göstereceğim. Hemen başlasın. Heh, başlıyor. Şunu da söyleyeyim. Oyunda ilk oyundaki düşmanlarımız Osmanlılar.
Move the crossbow to the forward walls to attack the Janissaries.
Osmanlılar. Pek bir şansımız yok karşılarında biliyorsunuz.
Defend the fort at all costs. Ready.
Adamlar mükemmel. Adamlar yapmış.
I wall.
Hemen geçelim. Ama bu oyunda şöyle kazanabiliriz. Direkt asker üreteceğiz. Asker, asker, asker. Şöyle. Arkadaşlar şurada minnak bir köy var işte. Orada işçiler çalışıyor.
Yes, sire.
Şuradan işçiler böyle nasıl desem bir şey inşaat ettirebiliyoruz. Hemen şuraya inşaat ettirelim. Yok ettiremedim. Ha, şöyle gelsin. Ona tıklayınca sol tık yapıp hemen şey yapıyor, inşaat ediyor.
Richt.
Sağ tık yapınca inşaat etmiyor.
Ready.
Buna şey yapmayın. Neyse biraz saçma bir bilgi oldu da.
Ready.
Neyse bilginin hepsi değerlidir.
Yes. Richt.
Hemen şuralara kulelerimizi koyalım.
Commandment.
Hiç vakit kaybetmeden. Hiç. Dur. İnşaat etme durdu. Neden? Neyse. Dalışın yiğitlerim. Wow. Sen geri dön.
Cecil, machine.
Morgan. Adam adamlara yani adam mızrağa kafa atıyor.
Commandment. Yes.
Böyle bir şey. Adam tek başına ordunun içine atlıyor. Bu özgüven bende olsa okul birincisi olurdum.
Ciao.
Yes.
İnşaat et kardeş. İnşaat, inşaat. Çalış, çalış.
Yes.
Ne limit ha? Limitini doldurmuşuz arkadaşlar. Evet. Vakit kaybetmeden bizimkiler seviniyor. Yuhu yuhu falan. Ama birazdan sevinme bitecek. Çünkü çok büyük bir şey gelecek. Tabii onun altından kalkabilecek miyiz bilmiyorum.
Ready. I mean so.
Tabi askerlerinizi stratejik olarak şuraya falan da koyabilirsiniz ama ben yani direkt şu kapının girişinde olsun, savaşsınlar falan diye düşündüm. Askerler kaleye saldırırken bizimkiler de onları halleder falan diye düşündüm. Ama siz farklı stratejiler yapabilirsiniz. Mesela şu bölgeye ve şurada bir tane şey vardı, orayı yok etmişler. Burada da kule vardı. Oraya asker koyabilir veya saldırabilirsiniz. Ya, tabii bu sizin stratejinize bağlı arkadaşlar. Şu bunu da inşaat ediyor. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Beğendim. Hadi. Hadi takdir ediyorum size. Hadi. Hadi öpüyorum sizi. Şunu hemen yapalım. Bu yükseltme. Merak edenler olursa diye. Ne kadar fazla okçu o kadar iyi. Bizim cengaver hala orada. Yine öldü. Arkadaşlar ölüp ölüp duruyor. Başka bir işi yok bunun. Şunu da kurdular. Şu ikisi zaten alırlar. Ben öyle zannediyorum. Haydi yiğitlerim, haydi haydi.
Use the pikemen to attack the Ottoman cavalry.
Commandment.
Sizi şuraya alalım. Sizi de şuraya alalım.
Ready.
Sizi de şöyle alalım şuraya.
Commandment. I mean so. Yes.
Alalım. Şöyle durun lan. Şu baba şu köylünün yiğitliğine bakın.
I mean so.
Öldü. Ama o köylünün yaptığını bilmiyorsun. O bir kadındı ve Osmanlı ordusuna karşı savaştı. Onun onurunu yaşatacağız. Süvariler mi gelmiş? Abi süvarileri arkadaşlar şu pikemenleri kullanıyoruz eğer oynayan falan varsa.
Yes, sir.
Çünkü pikemenler mızraklı olduğu için zaten süvarileri de mızraklar acayip bir giriş yapıyor. Bir taraftan giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Pikemenler olaya dahil oldu arkadaşlar. Aa, bizimki tekrardan doldu.
Shishel, Amatekshel.
Hemen seni geriye alacağım. Sen savaşa gidiyorsun, ölüyorsun, geri geliyorsun.
Nimishin.
Şu adam ordunun delisi.
Bikenchihas, Amatekshel.
Hani her orduda bir deli olurdu. Olur ya. Gerçi her orada olmuyor yani.
Nimishin.
Bu benim icadım olsun. Hadi pikemenler, pikemenler dalışın. Pikemenler şunlar çok iyi vuruyor abi ya. Tüm pikeman kardeşlerim. Köylümüzü öldürdüler. O bizim onurumuzdu. Ama öldü. Hemen şuradan asker yapmaya devam edelim. Hiç vakit kaybetmeden. Asker ne kadar asker olursa o kadar iyi. Tabi strateji de bunda önemli. Ben bu stratejiyi uyguladım. Her zaman yendim. Tabi ilk oynadığım hariç. O zaman ağır bir yenilgiye uğramıştım. Şu kuleleri inşa ettirmem çok iyi oldu. Bunlar acayip bir şekilde şu bölgeyi temizliyor. Gerçi hala asker var orada.
Evet, ordumuz yavaş yavaş küçülmeye başladı arkadaşlar.
My lord, the Turks are moving in the great bombards. How can we defeat them with pike and shot?
Aa, Great Bombards dedim.
We can't. We need cavalry.
Arkadaşlar şu Great Bombards dediği şey nedir biliyor musunuz?
We need to signal Commander Alain and the rest of the knights.
Arkadaşlar bu oyundaki en güçlü bomba.
Get some settlers to the top of the hill to the west and light the signal fire.
Benim bildiğim kadarıyla. Bu İstanbul Fethi'nde kullanılan Şahi topları var ya. İşte o. Buna Great Bombards diyorlar. Şimdi bu Great Bombards'ı öldürmenin tek yolu nedir biliyor musunuz? Benim taktiğimle.
Be kind to us.
Tüm askerleri üstüne süreceğim.
I'm a picture.
Yapacak bir şey yok abi. Zaten ordunun yarısını alıyor çıkışta.
Mission.
Hemen bizimkiler savaşın. Zaten asker kalmadı. Baksana şunlara, yazık ya.
I'm a picture.
Neyse, evet, hemen hemen hemen.
Mission. Be kind to us.
Evet, Great Bombard ölüyor mu? Öldü.
Mission.
Great Bombard öldü arkadaşlar.
Be kind to us. I'm a picture.
Öldürdük onu da. Şuradan hiç vakit kaybetmeden. Hemen. Ha, arkadaşlar şurada görmeyeniz olur. Şuradaki yer aşırı önemli. Oyunu kazanmanız için bir anahtar resmen.
I'm ready.
Şuraya köylü gönderin. Ama köylü göndermeden önce bir okçu birliği gönderirseniz daha iyi olur. Çünkü şu denizlerden İngiliz gemisi gelecek ve içinden Osmanlı askerleri çıkacak. Osmanlılar buraya gelecek ve bizim köylüleri öldürecek. Buraya neden önemli? Onu söyleyeyim. Burayı ateşi yakacağız. Odunlar var zaten. Ateş yaktığımızda şuradan bir ordu gelecek. Bize destek olarak. Zaten gerisini anlamışsınız.
The French are on the hill, trying to send a signal.
Commandment, I mean.
Herkes hızlı toplansın.
Send a ship around their flank and attack those settlers.
Hı, tamam. Ve devam etsin bunlar. Bir ordu birliği.
Morgan, the Ottomans are flanking to try and attack the settlers on the hill.
Şunları şuraya götüreceğim.
We'll have to hurry then.
Arkadaşlar dediğim gemiyi gördüm.
Get some men up the hill and defend those settlers.
Şu köşede bir İngiliz gemisi geliyor.
If they die, we die.
Gördüğünüz gibi içinden Osmanlı askerleri çıkacak. Hemen. Evet. Çıktı. Biz neyse buradaki savunmamıza devam edelim. Ama bu adamlar çok güçlü abi ya. Sonumuza kadar savaşacağız. Abi orada tek bir kişi mi var? Öldü mü yoksa? Yok yok, bu şey. Nasıl desem. Kapının canı. Heh, bak. Bizimkiler buraya geliyor. Burada köylüler çalışmaya başlıyor ya. Bunlar bizim asker getirmemizi, destek getirmemizi engellemeye çalışıyorlar.
Commandment.
Bunlar şuraya gitsin. Yok. Şuraya gitsin.
Maybe so.
Evet. Şurada bir çatışma var. Küçük bir çatışma.
Ready.
Dur, köylülerimiz de savaşsın.
Asai. Asai. Asai.
Tamam.
Igual.
Çalışmaya devam et. Evet arkadaşlar, burada hiçbir askerimiz kalmadı. Yani artık kale onların da diyebiliriz. Biz sadece saldırı için asker biriktireceğiz. Son bir saldırı yapacağız. Son bir saldırı. Şuradaki ateşi yakarsak hemen şunlar toplasın. Ateş yanacak zaten. Orada şurada yazı çıkacak böyle yaktık ateşi falan sonunda. Bizim cengaver tekrardan savaşıyor ama geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Shout! Nimishin. Kenjuhas. Nimishin.
Fazla. Öldü. Cengaver öldü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cengaverimiz vefat etti.
Yes, I
Bunun kanını yerde bırakacak mıyız? Hayır. Sadece birazcık daha sabredin. Sadece birazcık daha. Acayip bir şey olacak. Neyse şunları da salalım. Cengaver gitme. Cengaver. Cengaver gitme. Bak işte ölüyorsun. Aha. Ateş yanacak arkadaşlar. Hemen ateş yansın.
We've done it! The signal fire is burning!
Evet. We done it. Signal fire is burning. Sinyal ateşi yandı gibi bir şey dedi herhalde. Pek İngilizcem iyi değildir.
More bombards! The whole battalion is on his way.
More bombard. Daha fazla mı şahi topu geliyor? Evet. Şahi topu. Cengaverimiz nerede bizim? Cengaver. Neredesin? Öldü mü ki bu? Cengaver. Neyse arkadaşlar. Şu anda o ateş yandı ve şuradan gelen orduyu dikkatle izleyin.
Why is the signal fire lit? And why am I here, Morgan? I ordered you to defend the fort.
My lord, Sain the Falcon is advancing with great bombards.
Well, the Falcon can't stand up to my heavy cavalry. Lead on, Morgan, and destroy those cannon.
Evet arkadaşlar. Şu anda acayip şeyler olacak.
Yes, my lord. Send the cavalry to the fort and wipe out those bombards.
Commandment.
Ya siz bizim ordu yeri mi alıyorsunuz?
And they are.
Ne ordusu? Siz bizim kaleye sataşmışsın.
Iwis.
Sen bizim kaleye sataşmışsın birader. Ne oldu? Ne oldu birader? Dalışın.
You wish?
Two to go.
Arkadaşlar bu destek birlikleri şurayı bitirdikten sonra zaten
Lay on.
Good job.
bölüm bitti.
Let's get that last one.
O zaman da videoyu bitiriyorum.
You wish?
That's the last of the bombards.
Excellent work, men. We have defeated the Falcon.
Evet, bombartları saymadım ama tahminen 10 saniyede yok etti.
But now,
Evet. You are victorious. Kazandım. Bağırışma sesleri geliyor kulağıma. Of, biraz uykum geldi. Neyse. Arkadaşlar bu oyunu size sunmaktan videonun başına söylediğim gibi aşırı keyif aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz küçük bir like atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben kaçar. Bay bay.